Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda iki farklı yöntemle dondurucuya domateslerimizi nasıl koyabiliriz onu paylaşacağım. Yazın domatesin bol olduğu tam da mevsiminde bolca alıp dondurucunuza atarak kışın ilk günkü tazeliğinde tüketebilirsiniz. Domateslerimiz güzelce yıkandı arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce çizikler atarak sıcak suyun içerisine koyacağım. Kolay soyulması için şöyle bırakıyorum. Artı şekliyle çizer atarsanız soyarken kolaylık olur size de. Domatesler sıcak suda biraz bekleye dursun. Biz de ikinci yöntemimize başlayalım bir taraftan zaman kazanalım. Domateslerimizi şöyle doğrayalım. Şu kısmını çıkartalım. Rondomuzun içerisine şöyle gelişigüzel kabuklarıyla doğrayalım arkadaşlar. İlk defa ben kabuklu koyacağım. Her zaman bu şekliyle koyduğumda da kabuklarını soyuyordum ama domates o kadar güzel ki çok ince kabuğu var. O yüzden hem de vitamin içinde olur. Şöyle koyalım. Güzelce çekelim. Domateslerimizin hepsini doğradım, hazırladım. Şimdi buzdolabı poşetlerimizi de şöyle ters çevirip hazırlayayım. Rondodan geçirir geçirmez hemen içine boşaltırız. Kolaylık olur. Domateslerimizi rondodan geçirdik. Şimdi difrize koymadan önce poşetlerimizin havasını alalım. Bunun için de şöyle bir pipet kullanacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Bunları istediğiniz yemeklerde kullanabilirsiniz. Dilerseniz zeytinyağlı yemeklerinizi yaparken, kızartmalarınızda, hatta ben çiğ köfte çok yaptığım için çiğ köfte de çok kullanıyorum. Çorbalarınızda, soslarınızda, makarnalarınızda her yerde kullanabilirsiniz. Oldukça rahatlık. Difrizinizde bu şekilde hazırlayın. Şöyle bir tanesini daha göstereyim. Şöyle yapalım. Pipetimizi içerisine sokalım. Şurada kıvıralım. Şöyle düğümleyelim. Tamamdır. Difrize koyarken de altlarını, buzdolabı poşetini şöyle ikiye kesin arkadaşlar. Şöyle kesin. Difrizin altına yayın. Ondan sonra bunları dondurun. Dondurduktan sonrası önemli değil ama donmadan önce yapışmasınlar difrizinize. O şekilde koyun. Donduktan sonra istediğiniz bölmelere yerleştirebilirsiniz. Diğerlerini de bağlayalım. Evde pipetiniz yoksa şöyle nasıl yapacağınızı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz bastırın, havası gitsin. Tamam. Kıvırın. Şöyle çevirip hemen düğümleyin. Bu şekilde de kaldırabilirsiniz. Tamam, bunlar hazır. Şimdi diğerlerine geçebiliriz. Bunları artık çıkartabiliriz. Diğerlerini koyalım. Biz bunları soyarken onların da kabukları yumuşasın. Bu domatesleri de aynı şekilde çentiklere attım. Böyle ikiye kestim artı şeklinde diğerleri gibi. Onları da şimdi içerisine koyuyorum. Bakın kabukları ne kadar kolay soyuluyor. Sıcak suya koyduğumuz için. Şöyle alalım. Hemen bir tanesini daha göstereyim. Şöyle.
Bunları da şöyle şu şekilde doğruyorum. Çok fazla küçültmeden. Bir kısmına biber de koyacağım. Menemenlik olsun diye. Şöyle. İki yöntem de çok kolay arkadaşlar. İkisini de hangisi kolayınıza gittiyse o şekliyle yapabilirsiniz. Şöyle koyalım. Hemen bir tane daha soyalım. Şu baş kısmını da şöyle keselim. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Hepsini tamamladıktan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Domateslerimizin kabuklarını soydum, doğradım. Şimdi bunları da delikli bir süzgeçle şöyle sularını almadan kilitli poşetlere koyuyorum. Bunların da aynı şekilde havasını pipetle alacağım. Suyunu da şöyle bir kaba boşaltıyorum. Tabii ki atmıyoruz. Çorbalara, yemeklerimize, soslarımıza katarak bunu da değerlendiriyoruz. Şimdi devam edelim. Diğerlerini de doldurmaya. Evet, hepsini hazırladım. Şöyle iki tanesine de biber koyacağım. Menemenlik olarak kaldıracağım. Şöyle yapalım. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Soğanı seviyorsanız soğan da ilave edersiniz pişireceğiniz zaman. Şurayı da koyalım.
Tamam. Evet, bunların da havasını alalım. Şöyle düzeltelim. Fermuarını çekelim. Şuradaki delikten pipetimizi sokalım. Evet, şöyle. Tamam. Evet, tüm domateslerimizi hazırladım arkadaşlar. Bunları şimdi difrize göndereceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler için böyle iki farklı yöntemle difrize, dondurucuya domates nasıl konur onu göstermeye çalıştım. İnşallah videomdan memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Bizler de bu güzel tarifleri güzel yemeklerle taçlandırır. En iyi şekilde değerlendiririz inşallah. Afiyetle yemek nasip olur. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.